Merhaba Dua. Binbirgece Masalları beş yüz doksan birinci Gece. Bunun üzerine hükümdarın oğlu şöyle demiş. Tüccarlardan birini evine misafir gelmiş. Tüccar da cariyesini çarşıdan süt almaya göndermiş. Cariye bir tencere süt alıp evine dönmek isterken yolda bir hayvan karşısına çıkmış. Hayvanın pençelerinde sıkıştırdığı bir yılan varmış. Yılanın bir parçası tencerenin içine düşmüş. Ama cariye bunu fark etmemiş. Eve gelince efendisi sütten almış. Hemen misafirlerine ikram etmiş. Hem kendisi içmiş. Süt midelerine ulaşınca hepsi ölmüş. Efendim, burada günah kimindir? Oradakilerin hepsi vebal işlerin, içenlerindir demiş. Bir diğeri tencerenin üstünü örtmeyen kadınındır demiş. Sinbad hükümdarın oğluna, evladım sence vebal kimindir diye sorunca çocuk, bana göre vebal oradaki insanların veya cariyenin değildir. Bu rızıklar aracılığıyla o insanların ecelleri sona ermişti. Ölümleri de bu hadiseye bağlanmıştı demiş. Huzurda bulunanlar bu cevabı pek beğenmiş. Hükümdarın oğluna hayır dualar edip, Efendimiz, sen gerçekten de benzeri olmayan bir cevap verdin. Kendi devrindeki insanların en bilgilisisin demişler. Hükümdarın oğlu, ben bilgili değilim ama ihtiyar ile üç ve beş yaşındaki çocuklar benden daha bilgilidir diye karşılık verince huzurdakiler, senden bilgili bu üç kişinin hikayesini bize de anlat demişler. Tüccar, ama ve dört dolandırıcının hikayesi. Hükümdarın oğlu anlatmaya başlamış. Zengin bir tüccar varmış. Bu tüccar farklı ülkelere seyahat edermiş. Bir gün bir şehre gitmeye niyetlenmiş. Ve oradan gelenlere hangi mal daha çok para kazandırır orada diye sormuş. Onlar da sandal ağacı demişler ve eklemişler. Bu mal orada çok yüksek fiyata satılır. Bunun üzerine tüccar bütün malını satarak sandal ağacı satın almış. Ve o şehre doğru yola çıkmış. Gün batımında şehre varmış. Koyunlarını otlatan Yaşlı bir kadın tüccarı görmüş ve sen de kimsin diye sormuş. O da ben tüccarım diye karşılık vermiş. Bunun üzerine kadın, bu şehir halkına karşı dikkatli olmanı tavsiye ederim. Onlar hırsız ve hilekar insanlardır. Yabancıları kandırıp mallarını yerler. Ben söyleyeceğimi söyledim. Artık gerisi sana kalmış demiş. Ve gerisi sana kalmış demiş. Ve oradan ayrılmış. Sabahleyin şehir halkından biri tüccara selam verip nereden geldin diye sormuş. Falan şehirden geldim diye cevap vermiş. Peki yanında ne var diye sormuş. Sandal ağacı demiş. Sonra adam tüccarı evinde misafir etmek istemiş. Tüccar da yanındaki bütün malı onun evine taşımış. Sonra adam istediği her şeyden birer ölçü vermesi karşılığında malları tüccardan almış. Ertesi sabah tüccar çarşıda dolaşırken mavi gözlü ve tek gözü kör bir adam karşısına dikilip "Sen benim gözümü telef ettin. Seni bırakmam asla" demiş. Tüccar yalan söylüyorsun diyerek ona karşı çıkmış. İnsanlar bağırışmalarına toplanmış ve amaya tüccar serbest tüccarı serbest bırakmasını, tüccarın ertesi gün gelip gözünün kefaretini ödeyeceğini söylemişler. Tüccar amanın gözünün kefaretini ödeyeceğine dair bir kefil bulduktan sonra ellerinden kurtulabilmiş. Ama ile itişip kakışırken ayakkabısının yırtılmış olduğunu fark etmiş ve bir ayakkabıcıya gidip bunu tamir et, seni razı edecek kadar ücret öderim demiş. Sonra oradan ayrılmış. Yolda da davet etmişler. Kabul edip oynamaya başlamış. Ancak adamlar tüccarı yenmiş ve ona ya denizi içersin ya da bütün malını bize verirsin demişler. Tüccar ayağa kalkıp yarına kadar bana süre verin demiş. Ve oradan ayrılmış. Çok üzgün ve tasalıymış. Ne yapacağını bilmiyormuş. Bu esnada yaşlı kadın kendisine doğru gelip galiba şehir halkı seni mağlup etti. Üzgün görünüyorsun demiş. Adam da başından sonuna kadar yaşadıklarını ona anlatmış. Kadın, seni sandal ağacı işine kim sevk etti? Bizim için sandal ağacının değeri her tırtıl başına on dinardır. Ben sana bir fikir vereceğim. Belki bu sayede kendini kurtarabilirsin. Falan kapıya git. Orada yaşlı bir ama var.
O pek bilgili ve her şeyden haberdar bir insandır. Bütün insanlar ona gelir. Doğrunun ne olduğu hakkında kendisiyle istişare ederler. O adam hile yapmayı, sihirbazlığı ve kumarı iyi bilir. Geceleyin hilekarlar gelip başında toplanırlar. Sen de oraya git. Ancak diğerlerinden kendini gizle ki seni görmesinler. Ama onlara nasıl galip gelineceğini anlatırken sen de kulak verir, belki borçlulardan kendini kurtaracak bir çare bulursun demiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin. Seni seviyorum.